Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Vallahi olabilir ya.
Selamünaleyküm.
Bir tane
Selam başkan.
Oo başkan, o nasıl bir mont ya?
Ha, fark etmez.
Reflektörlü.
Şey, başkan montu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo gözüm oluyor, kamera bir şey yaptı. Al- algılayamıyor.
Şey yapar.
Mermerci.
Şeyli abi bu. Parlar gece giderken. Gece gitmeye değil, güneşte bile parlayacak şimdi.
Abim nasılsın?
Günaydın.
Günaydın tekrar. Yunus aradı, onu da konuşalım.
Nasılsınız?
İyi, ne olsun?
Tamam. Arabaları dizmişsiniz.
Arabaları dizdik abi. Nasıl?
Vay be.
Bir araba iki bisikletle geliyorum. Nasıl katılıyorum abi?
Adam etkinlik canavarı ya.
Bir böyle bir böyle yapacak herhalde.
Bunu bir şey söyleyeyim mi?
Yok, Yunus, Yunus'a, Yunus'a, Yunus'a.
Bize çay yok mu?
Var, söyleyeyim.
Hizmet soru yok. Adama bisikletle getiriyoruz gelsin diye.
Bir çay daha alabilir miyiz abi buraya? Sevgili Y B K üyeleri. Bugün sadece ve sadece beş kişi İznik Göl çevresi turu yapacağız. Şu anda seyir kamp tarafındayız. Arabaları, e, araçlarımızla geldik. Bisiklet askılarını astık bisikletlerimizi.
Son kontrollerimizi yapıyoruz abi.
Son konu, evet.
Her şeyimiz tamam.
Bu gelmeyenlere ne demek istersin Mustafa?
Abi ben de yavaş yavaş ayasını giydireceğim artık yani.
<laughs> Cevap.
Çok sakin kalmaya çalışıyordum ama. Yani o işi senden e, devralabilirim e, Mustafa abi. Keşke gelselerdi daha güzel olacaktı ama.
Olsun, içindekileri dışına vursun oğlum.
Evet.
İçimizdeki bütün kötülükleri salıyoruz.
Öyle abi.
Evet.
Hakan abi.
Hakan Bey.
Gelelim bu sefer abi.
Sen kime giydirmek istiyorsun?
Ben Murat'a giydirmek istiyorum. Ne oldu Murat? Ne oldu? He? Bir keramete gittin geldin, peteği dağıttın. Ne oldu? Onun üstüne beş tane şey yaptık ya.
Hacı abi.
Abi bu Murat'ı biz ne yapacağız bilmiyorum ya.
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Bu olmaz böyle ya.
Bak Murat'ın yaptığı sesi sesi.
Hayır, olmayınca yeni yeni klipler de ortaya çıkmıyor.
Bak Murat'ın sesi yok. Tıkırık tık tık. Tepede bir yerde tıkırık tık tık çalışması var.
Evet. Tıkı tık tık.
Nerede bu doksan kişi? Nerede bu insanlar? Nerede, nerede, nerede bu insanlar?
Tık yapıyor.
Evet şimdi gölün kenarında çaylarımız soğuyor Mustafa, hadi.
Hadi Mustafa'cığım gel.
Tamam abi tamam. Çok güzel.
Evet, Serkan Başkan da geldi. Bugün sadece başkanlar turu yapıyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Serkan'ın bisiklet durduğu yer, bisiklet durduğu yerde bile dönüyor abi.
Şimdi goy goy yapıyor gene.
Bu spidilik bu kadar olur ya.
Gitmek istiyorum.
Hadi.
Seni yanlış gittiler diye goy goy yapmadın değil mi?
Yok, daha yeni başladı.
Hayır bak iyi yapma goy goy.
<laughs> Abi Yunus ikiniz yan yana gel. Arabayla bile yanlış gitmeyi nasıl başarıyoruz ya?
Arabayla yanlış gitmedik abi. Çay içtiğimiz yerden sahilde bırakalım bir şeyi.
Usta buraya iki çay daha verir misin? İki çay daha.
Girdin mi sonra mı? Sonra indiririz iki dakikada. Ben o adamı satıyorum. Bak o kadar maçlara beraber çıkmışız.
Aa, güzel yer bulmuşsunuz başkan.
Langur lungur ringe sızlamışım birçok konuda. O adamı satıp geliyorum.
Manzara da güzel.
Yani mevzu oraya
Manzara
Sabah güneşi kime vuruyordu Mustafa abi?
gelecek. Adam okeyi bırakamıyor.
Sidikliye.
Kurutalım biraz.
Aynen. Evet abi, kemik kadronun kemik yapısı burada şu anda.
At, at Y B K.
Gerisi, gerisi, gerisi çatlak platin takılmış kemik gibi.
Serkan arabayla da mı şeyi şaşırdın rotayı?
Yok ya, konuşurken şöyle çay içtiğimiz yerde şimdi.
Aynısını dedik abi.
Şu şey var ya hani ya şu bak. Ya bu masanın malzemesi ne? Tahta. Tahtası gevrek olanlara.
Yunus! Bu gelmeyenlere bir şey söylemek ister misin bugün?
Abi bu tura da gelmeyen.
Çok mesaj.
Siktirsin gitsin. <laughs>
<laughs>
Mustafa'cığım, Mustafa'cığım bu
Yani ne denilir artık? Dümdüz yol abi, daha ne diyeceğiz? Hani
tahtası gevrek olanlara bir iğne ilaç bir şey yok mu ya bu tahtayı çok gevrediği için? Ben mesela şunu duydum.
Şimdi
Okey oynayacağım abi. Okey'e sözüm var diye gelmeyen duydum yani.
kimmiş la o ibne?
Ha, okey var ya, okey oynayacağım abi diye söz verdim diye. Tın tın sallamıyoruz ki.
Abi neden neden öyle yaptım biliyor musun?
Nasıl olsa Mustafa gelmedi.
Abi video çekiyoruz, izleyen yok.
Ha.
Şu poşet fazla mı?
Video izlenme sayısı az.
ne fazla abi.
He.
Ya biz kime video çekiyoruz ya? Kendimiz çekip kendimiz mi izleyeceğiz? Kendin çal, kendin oyna der gibi.
Takip etmeyeni, beğenmeyeni.
He. Bu nedir arkadaş? Takip etmiyorsunuz.
O kadar emek var kardeşim.
Like atmıyorsunuz. Beğeni takip yapmıyorsunuz. Ne yarıyorsunuz?
Çok şey, çok şey.
Evet. Y B K üyeleri, şu anda turumuza başlıyoruz. Saatimiz gördüğünüz gibi on buçuğa geliyor. Bakalım ne zaman bitireceğiz.
T B K üyeleri, İznik Gölü, müthiş bir hava var. Güzel bir hava. Ne sıcak ne soğuk. Harika bir görüş bulutlar.
Bunlar öyle abi.
Ne oldu yine?
Bir yere gittik geldik yine.
Şaka yaptık lan. Şaka yaptık, gördün mü?
Videonun şakası olmaz.
Oğlum çabuk yaptık, geri geldik işte, şaka yaptık lan.
Gidip hemen döndük abi, bak anlatacak abi.
Abi. Ya sen sahip çık, gözünü seveyim.
Niye?
Dur diyorum durmuyor, kalk diyor.
Evet Y B K üyeleri.
Ben onları makaslarım.
Y B K üyeleri şu an neredeyiz? Sölöz'deyiz. Orhangazi'ye az bir yolumuz kaldı. Gölün etrafını dolanacağız. Biraz sonra geri dönüşe geçeceğiz. Tempomuz gayet iyi. Beş kişiyiz. Aramızda Kaan'la gibi gelenler yok. Örnek veriyorum. İsmini vermek istemiyorum ama mesela Murat. Sıkırık Murat.
Kimin telefonu güzel, ondan da çekelim.
Yani. Ha.
Gevrek tahta hiç yok.
Gevrek yok. Herkes sağlam, tahtası iyi.
iPhone'la çekelim.
Ee, cevizi kırabilir millet.
Fotoğraf çekilecek. iPhone'u ver.
Evet, fotoğraf çekilecek, çek.
Merhaba. Nereye böyle ya?
Eyvallah.
Devam.
Demek ki öbür tarafta karşılaşacağız hadi.
Evet. Bunların bisikletleri iyi ya.
Boyalıcıda görüşürüz, boyalıcıda.
Tam ters vuracak.
Abi üçü de Hakan
Sağa döneceksiniz sağa.
Yok yok, devam devam.
Adam duydu lan.
Bak
Abi.
Tamam mı?
Karşılaşırsak kulübün adını vermiyorsun abi.
Adam kandırır. Hakan abi niye böyle yapıyor?
E, Yıldırım Bisiklet Kulübü değil.
Adam duydu ya.
Adamlar var ya şeyde alacak sonu. Nereye gidiyorsun?
Gemlik.
Gem, gem.
Şöyle alalım.
Serkan Başkan nereye soktun sen bizi?
Abi şimdi ben güzel bir yola soktum. Çıkışı olmayabilir ama yol güzel.
Evet, bu yolu ben söylüyorum size nereye gittiğini.
Şöyle bir girizgah daha dedim.
Evet, aynen devam ediyoruz.
Şöyle karşıya doğru.
Göl kenarından aynen yol gidiyor.
Evet, ORHANGAZİ Çamlı'na geldik arkadaşlar. Ya bak arkadaşlar, ORHANGAZİ Çamlığı burası. Bilmeyenler belki bile, bilenler vardır. Bilenler bilmeyenler anlatsın, bilmeyenin geçmişini.
Evet, göl kenarından hiç ayrılmayacağız. Ara yollardan şeye çıkacağız. Orhangazi'ye girmeden.
Araba yol yoksa
Belediyesi'nin yapmış olduğu bisiklet yolu. Yaklaşık dört kilometre, üç kilometre. Havlusu yok Mustafa'nın. Şu an gölün dibini gördüm.
Kulüp iskeleye.
Sağa dön. Yunus güzelmiş bura.
Şöyle.
Yunus. Durmayacağım.
Video çekeyim abi.
Çek abi. Bunda alsın abi.
Pause'ymiş o. Ben de basıyorum fotoğraf diye. Hava çok güzel.
yedi kilometre olmuş.
Çok iyi. Neredeyse yarın. Biraz daha gittim. Yarın işte bir şey anlamadım. Rampa manyak bir şey güzel.
Evet.
Göl çevresi çok mantıklı ve çok güzel bir rota. Bundan sonra bir daha gelebiliriz. İlerleyen vakitlerde.
O gelmeyen üyelere buradan iki çift lafım var.
Bir iki.
yüz on iki kişiye mi?
Yok, bu sefer bir iki demeyeyim.
Güzel farkı mı?
Bu sefer demeyeyim.
yüz on iki kişiye mi?
yüz on iki kişiye değil ya.
Yok, yüz on iki kişi de, de değil. Bu bu geçen hafta çiğ köfte gömerken haftaya şöyle yaparız, böyle yaparız, cevizi kırarız, cevizi kırarız diyenler.
Bu normalde gelip de e, bir tur gelip bir daha gelmeyenlere. Pazar olursa geliriz. Bir de pazar olursa geliriz diyenler var.
Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz.
Yumuşak götler. Bir de öyle bir terim katalım. Yumuşak götler.
Evet.
on beş kilometre Orhangazi'den Boyalıca.
Abi hepsi seksen zaten ya. seksen altı hepsi.
Hakan abi çeki kayıtta mısın?
<laughs>
Kayıtta, şu anda kayıtta mısın Hakan abi? Al.
Dur bakayım bir dakika. Boya, Boyalıca, Ilıca on beş kilometre.
Ilıca'dan Ilıca'dan Orhan Gazi yirmi kilometre.
beş kilometrede he?
Orhan Ga- Ilıca'dan ORHANGAZİ yirmi kilometre.
Hayır.
Oranın arasında on var mı?
Lan leva gördük biz.
Yok ama.
Biz levayı gördük.
Evet, Y B K üyeleri.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İşte anlatmaya gerek yok. Ne oldu? Biliyor musunuz? Y B K üyeleri. Hakan abi ne oldu?
Efendim, <laughs> sonra diyorlar ki videoda küfür koyma. Nasıl koymuyorum bunu?
Y B K üyeleri. Lastik yine patladı.
Evet sevgili Y B K üyeleri, bir dikeni görüyorsunuz. Büyük bir diken batmış. Dikeni yerinden çıkartıp patlağı bulup tamirini yaptıktan sonra yolumuza devam ettik. Serkan Usta yine işin başındaydı. Harika bir ekip çalışmasıyla lastik tamirini yapılıp yolumuza devam ettik. Evet değerli arkadaşlar, bu sefer de biraz ileride yine aynı diken problemi. Yunus'un lastiği patladı ve yine Serkan Usta ve yine iş başında.
Boyalıca'ya.
Alıyor mu beni?
Aha.
kırk beş dakika oldu, bekliyoruz.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Ufukta kimse yok. Hakan abi bugün çok kızdı önden gidiyoruz diye.
Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor?
Mustafa abi fırçalamış. Mustafa üstünü fırçalamış bir güzel. Neden önden gidiyorum diye. Mustafa korkudan en arkadan geliyor bak.
Nereye sıçacaklar ya?
Görüyorsun, geçemiyor.
<laughs> Harbiden arkadan geliyor.
Bak garibim, garibim Mustafa en arkadan geliyor. Hakan abi onu fırçalamış niye önden gidiyorsun diye.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet, bugünlük de turumuz biter.
Aynen. Bunu biz Instagram'a yapalım direkt.
Efsane bir tur.
Aynen, güzel bir turdu. Gölün etrafını komple dolaştık. Harika bir turdu.
Mustafa abimiz geldi. Çiğ köfteci. Çiğ köfteler, <laughs> çiğ köfteciler kralı.
Aynen. Oo, lokma varmış değil mi?
Aynen aynen her şey var abi.
Hakan abimiz.
Mustafa
Sahip çıkalım dedeye.
anlattığımız sebeplerden dolayı en arkada.
Başkanımız. Saygıdeğer başkanımız.
Elini geliyor. Dediğim gibi fırçayı yemiş. Yani bundan sonra diyor en arkadan giderim diyor. Üzgün görüyorsun, surata bak. Üzgün. Yorgun değil bu, üzgün ha.
Durum o kadar vahim yani. İpimle kuşağım, John Benjamin toşağım.
Ne oldu? Ne oldu? Yedin mi fırçayı? Ne oldu? Bütün motivasyonu gevşemiş, tahta gevşemiş.
Bundan sonra turlarda en arkadan gitmeye karar verdim.
Kestaneleri mi kontrol edecek?
Yani arkadan daha iyi oluyor demek ki.
Tahtalara bakarak ol. Gevreyen varsa erkenden müdahale etmen lazım.
Yani böyle bir
Söylediğim zaman sinirim geçiyor erkeklere.
turun bittiği için çok üzüldüm.
Çok şey bir tur, harika bir tur yalnız abi. Göl kenarı güzelmiş.
Hadi oğlum tur bitmedi daha devam.
Siktir lan.
Tamam mı? Uzatalım. Biz biraz uzatalım. yüz kilometreye tamamlayalım. Ondan sonra kapat videoyu, yüz kilometreye tamamlayınca bir daha açalım.
Sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan.
Bu da yüz kilometreye tamamladığımızın delili olsun o zaman. Hadi bakalım.
Bunu bedava verirler, bunları da hediye ederler kardeşim, aynen.